Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerleyim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Ee, her şey gönlünüzden geçtiği kadar güzel olsun ee, canlarım. Ee, çiçeğimi de görüyorsunuz orada zaten. Çok mutluyum bugün. Umarım sizler de benim kadar mutluluklar yaşarsınız diyorum ve Eylül ayı İkizler Burcu falına başlıyorum. Yükselen İkizler, Güneş Burcu, Ay Burcu İkizler de gelebilir. Yükselenlerinizi de dinleyin çünkü onlar da bize etki geliyor. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı geldi. Bu enerjiyle giriyorsunuz e, sevgili İkizler Burcu. Ve bu enerjilerde hareket edeceksiniz. Güzel enerjiler var. Artık ruhunuz iyileşiyor. Eğer ihanete uğradıysanız, ayrıldıysanız iyileşme ve şimdi mutluluk kapısı sizin için açılıyor sevgili İkizler Burcu. Akıl karışıklığı var ama bunu netleştiriyorsunuz. Bir özür ve çiçek geliyor size. Lale figürü var. Aşk hayatında değişimler ve başarılar geliyor. Tabii düşmanlarınızı da uzaklaştırmışsınız kendinizden. İrili ufaklı haberler var. Kazanan siz olacaksınız. Bakın burada bir deve kuşunuz var. O kadar güzel ki. Yani büyük kısmet, büyük şans size geliyor. Bolluk, bereket, e, nasıl desem ki kariyer yüksekliği, harika olaylar, sürpriz gelişmeler yaşayacaksınız. E, deveniz var. Üstünde de mal var gözüküyor. İki vakitli zamanlarda bir anahtar, bir kapı açılıyor. Ev sahibi olmak ya da arabayı değiştirip araba almak ya da köklü bir değişim yapıp evle ilgili ya da kendinizle ilgili bir şeylere sahip olacaksınız. Şans kapınız açılıyor burada. Ee, be- bebek sahibi olacaksınız. Bebekler var ya da bazılarınız ya da çoğunuz yeni başlangıçlar yapıp hayata yeniden başlamak, yeniden bir ilişkiye girmek var. Ama uzun süredir bebek sahibi olmak için bekliyorsanız da hamilelik haberleri, doğum haberleri alabilirsiniz. Mutluluk çok yakında diyorum. Ee, sevdiğinizle bir araya gelme, barışma e, görünüyorsa da bazılarınız için yuva kurma, evli olanlar ailesiyle tatile gitme, bir kubbe var burada, o kadar güzel ki onun altında duruyorsunuz. Ee, olumlu olaylar, güzel gelişmeler var ve bir kız çocuğu var. Kız tez haberdir, çabuk haberdir. Ee, çabuk bir haber alacaksınız ama çok sevineceksiniz. Beyaz güvercin var çünkü.
Ve dengeleneceksiniz bu arada. Hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir alacağınız varsa ya da yapmak istediğiniz bir işle ilgili bir durum varsa, hem mali hem maddi hem manevi her şeyde güzel haber ve tez vakitte bir yolculuk, tez vakitte bir olaylar yaşayacaksınız. Ama sizin lehinize olacak bu güzel olaylar ve başarı, parlaklık, kudret sizi bekliyor sevgili İkizler Burcu. Balıklarınız var. Yenilenme, yeniden doğma, yeniden bir araya gelme var. Ee, bunu da söyleyelim burada. Ee, balıklarınız var, hopluyorlar. Bir melek tarafından korunuyorsunuz. Siz ve aileniz, dilekleriniz gerçek oluyor. Kuşlarınız var ve çok uzun zamandır görmediğiniz bir insandan dönüş var ama sevgiyle dönüş var. Yani bu insanla tanışıyorsunuz, belki konuşuyorsunuz, arkadaşsınız ama ileriyi hiç düşünmediniz. Birdenbire bir aşk, bir teklif alabilirsiniz bu insandan. Yeni yuva kurma, aşka yeniden start verme ve aşka doğru yürüme, birlikteliğe adım atma var sevgili İkizler Burcu. Maddiyatı da dengeliyorsunuz. Alamadığınız alacaklarınız varsa ve devlet kapısından da sürpriz bir haber geliyor. Güzellikler geliyor ve siz mutluluğa erişiyorsunuz. Sevgi meleği, sevgi dolu günler, aşk dolu günler geliyor sevgili İkizler Burcu. Harika olaylar sizi bekliyor. Bağımsız, bağımsızlığın gücünün ve başarının temelidir sevgili İkizler Burcu. Evet, yüzük kartı geldi. Bakın burada bir bağlılık, bir bağlanma, bir teklif, yüzük alma, yüzüğü parmağına takma durumları söz konusu sevgili İkizler Burcu. Ama siz düşünmek isteyeceksiniz. Önce olumsuz bakıyorsunuz. Artık olmaz dediğiniz konuda kapılar açılıyor. Bunu söyleyelim. Evet, bakın aşk kapınız açık. Aşk kapılarınız açılıyor. Evlilik teklifleri geliyor. Dilekleriniz kabul oluyor. Çiçeğiniz kapıda sevgili İkizler Burcu. Ve self acceptance, öz kabulü, özünde kabullenme var. Aşkı hak ediyorsunuz. Kabullenin ve siz buna layıksınız sevgili İkizler Burcu. İhtiyacın olan cevaplar geliyor dedi size sevgili İkizler Burcu canlarım. Coşkuyla atla, gerisi gelecek dedi zaten. Güzellikler gelecek, sevgi gelecek, her şeyden önemlisi. Hayat size güzellik getirecek. Mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgide kalın, hoşça kalın.